Müdürüm bu okulda eskiden bizim gibi bir öğrenciymiş. Ben size dememiş miydim ikinci aşama çok tehlikeli olacak diye. Bunlar kendinizi korumak için. Eğer biri size bir şey yapacak olursa saplarsınız. Ama ne yapacağız şimdi? Ce- ceset ne olacak? Tamam arkadaşlar, sakin olun. Sadece öldürdük. Herkesi bulup gideceğiz. Arkadaşlar şimdi sizden kavga etmenizi isteyeceğim. Ama çok büyük olsun. Tüm askerleri buraya çeksin. Biri geliyor. Çabuk saklanayım. Bir iki kişi onun arkasından gitsin. Nasıl? Ne demek okuldan biri kaçtı? Tamam, tüm e, askerlerin yarısını oraya gönderin. Onu yakalamaya çalışsınlar. Diğer askerleri de buraya getirin. Silahlarını alsınlar. Çünkü buradaki tüm herkesin işini hallettikten sonra o kızı bulup işini halledeceğiz. Arkadaşlar herkes belirlediğimiz gruplara ayrılıp buradan kaçsın. Ne kadar uzağa kaçabiliyorsanız kaçın. Nasıl öldüreceksin tatlım? O elindeki bıçakla mı?